Herkese merhaba, ben Bison Walker. on dördüncü hafta Spor Toto tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Artık bildiğiniz gibi Perşembe günleri bu kanalda Spor Toto tahminleriyle sizlerle birlikte olurken Cuma günü de Cumartesi ve Pazar iddaa bülteninden yorumlayıp analiz ettiğim maçları sizlere öneriyorum. Geçen hafta güzel, keyifli geçmişti. Umarım bu hafta da aynı güzellikte ve aynı kazançta geçer diye umut ediyorum. Geçen hafta Spor Toto'da on ikide kaldık. Aslında ilk haftada on ikide kalmıştık. İkinci hafta çekimlerinde de on ikide kaldık. Bakalım bu hafta bu on iki barajını aşabilecek miyiz? Gerçi bu hafta bülten biraz daha zor görünüyor ama e, yine de siz bütçeleri biraz daha arttırıp biraz daha kendi yorumunuzu katarsanız muhtemelen artık on ikinin üzerinde de çıkabiliriz diye düşünüyorum. En azından izleyenler çıkabilir diye düşünüyorum ki çıkanlar geçen hafta oldukça fazlaydı. İlk haftada, geçen haftada güzel yorumlar için ayrıca herkese teşekkür ediyorum. Geçen hafta kaybettiğimiz üç maç vardı doğru analiz edemediğimiz. Karagümrük Çaykur Rize maçı. Biz burada Karagümrük'e e, çok ihtimal vermemiştik. Çaykur Rize'nin e, sıfırını ya da ikisini almıştık. Maç bir bitti ama tabii ki favori olduğu için mutlaka bunu kuponlara dahil eden arkadaşlarım olmuştur. Bayern Münih Leipzig maçında bir demiştim ben. E, maç sıfır bitti. Biraz sürpriz oldu açıkçası. Ben sıfır tercihine kadar düşünsem de kupona dahil edemezdim miktar açısından. Sevilla Real Madrid maçında ben sıfır olarak tahmin etmiştim. Kayarsa da bire kayar demiştim. Ama Real Madrid kazanmayı başardı. <clears throat> Geçen hafta kaybettiğimiz üç maç bunlardı ama e, çok güzel tercihlerimiz vardı geçen hafta. Gençler Birliği Alanya maçında Gençler Birliği galibiyetini bildik. Trabzon Sivas'ta beraberliği bildik. E, diğer taraftan Göztepe Kayseri. Notlarıma biraz baktım. Göztepe Kayseri beraberliği yine bildik. Malatya Başakşehir maçında da beraberliği bildik. Aslında zor maçları bilmişiz ama daha göz önünde olan maçları kaçırmışız. Özellikle e, Karagümrük, Çaykur ve e, Sevilla Real Madrid maçlarını aslında kaçırmamamız lazımdı. Bakalım bu hafta nasıl ilerleyecek. Umarım güzel, keyifli bir hafta e, bizler için olur. Alanya Beşiktaş maçıyla başlayalım. Gerçekten zor bir maç. Spor Toto açısından tahmini güç bir maç. Ben bu maçta e, biraz sürprize gitmek istiyorum açıkçası. Sürprizle başlamak istiyorum Spor Toto'ya. Sebebini hemen kısaca açıklamaya, anlatmaya çalışayım. Alanyaspor ligin başından beri ligin flash takımı olarak lanse edildi. Hepimiz öyle gördük. İyi gollü beraberlik, gollü galibiyetlerle başlamıştık ki ben geçen hafta Gençler Birliği karşısında artık Alanya'nın kaybetme vaktinin geldiğini söylemiştim. Ee, biraz daha detaylandırmıştım, hatta biraz daha e, siyasi, sportif dekoder satışlarını biraz daha işin içine katmıştım. Biraz daha farklı boyuttan bakmıştım. İlk e, büyük takımların ilk üç sıralarda ya da ilk üç dört sıraları artık alacağını düşünüyorum demiştim ki nitekim Alanyaspor geçen hafta kaybetti ve dün oynanan erteleme maçında da Göztepe'ye kaybetti. Yani iki hafta üst üste kaybetmiş oldu Alanya. Ben artık bu hafta bir reaksiyon vereceğini düşünüyorum ki e, hocası da Sergen, Sergen'in yardımcısıyla bildiğim Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'ı ya Sergen Yalçın'ın oyun tarzını biraz daha bilen, eğer Beşiktaş karşısında birisi bir zorluk çıkaracaksa onu en iyi bilen adamlardan birisini çıkarması lazım ki Çağdaş bence Sergen Hoca'yı iyi biliyordur çünkü beraber aynı ekiptelerdi. Beşiktaş'ta iyi bir ivme yakaladı ama nereye kadar gidecek açıkçası çok kestiremiyorum. Çünkü Beşiktaş'ın oyun içinde çok dalgalı performansları da oluyor. Başakşehir maçında açıkçası beğenmemiştim. üç sıfırdan maç üç ikiye gelmişti. Fenerbahçe karşısında oynaması gerektiği gibi oynadı. Ben Fenerbahçe'nin performansının kötü olmasından kaynaklı Beşiktaş'ın galip geldiğini düşünüyorum ki zaten yakaladığı pozisyonların hepsini de gole çevirdi neredeyse. Ee, geçen hafta Kasımpaşa karşısında iyi bir galibiyet aldı. İyi bir oyun sergiledi. Ama Alanya biraz daha derli toplu bir takım ve iki haftanın vermiş olduğu e, mağlubiyetle, yani iki haftada sıfır puanı Beşiktaş karşısında hem biraz daha vitrine çıkmak hem de puan anlamında Beşiktaş'la arasındaki e, puan farkını eritmemek isteyecektir. Ben ondan dolayı burada bir sürpriz denemek istiyorum. Tabii ki Beşiktaş maçın favorisi ama eğer Spor Toto oynuyorsak ve sürpriz paraya gitmek istiyorsak ben e, sürprizlerimden bir tanesini bu maçta değerlendirmek istiyorum. Onun için Alanya Beşiktaş maçına bir ya da sıfır tercihini sizlere önermek istedim. Diğer maçımız Fenerbahçe Malatyaspor. Aslında Fenerbahçe maçını her hafta yorumlarken mutlaka saha dışı olaylara bir şekilde bulaşmak zorunda kalıyoruz. Bir önceki hafta Beşiktaş'a kaybetmişti e, ve ben Deniz deplasmanında kazanacağını bütün hafta boyunca çok sert eleştiriler olduğunu söylemiştim. Bu hafta kazandı ama e, medyada konuşulan, medyada dönen olaylar maalesef bitmedi. Ben bu hafta da Fenerbahçe'nin yine dış etkenler kaynaklı olarak biraz daha motive olacağını düşünüyorum. Çünkü geçen hafta e, hakemle ilgili çok fazla konuşuldu. E, haklı haksız boyutuna girmeyeceğim. Ama oldukça kaoslu bir hafta geçti hakem açısından. E, Fenerbahçe yönetiminin maç bitiminde, daha sonra Ali Koç'un e, basın mensuplarına yaptığı demeçler, e, Denizli maçından önce Denizli Spor'un bildiğiniz gibi tweet'i vardı derken olay biraz daha karmaşık hale geldi. Ben bu ka- kaostan Fenerbahçe'nin galibiyetle çıkabileceğini düşünüyorum. Ondan dolayı tek tercih olarak bir öneriyorum sizlere. Başakşehir Gaziantep maçı aslında bu maç sonu bir olarak olacak tercihlerden bir tanesi. Ki geçen hafta Başakşehir e, puan da kaybetmişti Malatya deplasmanında ama ben bu hafta Başakşehir'e güven, güvensem de e, maalesef saha dışı olaylar Başakşehir maçında da karşımıza çıkıyor. Bildiğiniz gibi hepiniz yakından takip etmişsinizdir. Şampiyonlar Ligi maçında ırkçı hem de dördüncü hakemin hakem tarafından U E F A'nın görevlendirdiği bir insan tarafından ırkçı bir söylemde bulundu ve Başakşehir maçı bir ertesi güne ertelendi. Psikolojik olarak mutlaka takım bundan etkilenmiştir ki zaten sahada bunu çok net gördük biz e, Paris maçında beş birlik mağlubiyet oldu. Yine beş bir kazanabilirdi Paris. Belki daha da fazla kazanabilirdi. Ama oyuncu motivasyonunun ne kadar düştüğünü biz sahada gördük. Çünkü Başakşehir daha önce kaybettiği maçlarda dahi e, bu kadar savruk görüntü çizmemişti. E, psikolojik olarak etkilendikleri ortada. Ben bu psikolojik sebeplerden dolayı diğer taraftan da rakibin Gaziantep olması ve başına Sumudica gibi e, futbol delisi bir adamın olmasından dolayı bu maçta temkin olarak bir sıfırı da dahil etmek istiyorum kuponlara. Dediğim gibi bütçesi dar olanlar maç sonu bir alabilirler. Çünkü kadro kalitesi bariz şekilde ortada. Ama psikolojik etkenler göze alındığında diğer taraftan Gaziantep'in büyük maçları, vitrin maçları iyi hazırlandığını düşünürsek bir sıfır tercihi de yanına dahil edilebilir. Ama dediğim gibi bütçesi küçük olanlar Başakşehir galibiyetiyle geçiştirebilir. Çünkü Başakşehir doğal favorisidir.
Kasımpaşa Denizli Spor maçı. En başta şunu söylemek lazım. Eğer bütçeniz varsa bu maça sıfırı kesinlikle koyun. Ama diğer taraftan sadece saha içinde oynanan futbola bakarsak Kasımpaşa Denizli'yi bana göre rahat geçmesi lazım. Denizli Spor geçen hafta oldukça yorucu ve yıpratıcı bir maçtan çıktı. Fenerbahçe için ne kadar yorucu ve yıpratıcıysa Denizli Spor için de aynı şeyler geçerli. Çünkü sahada olan diğer takım da e, oyunun diğer tarafı da Denizli Spor'du. iki sıfırdan sonra özellikle çok fazla efor sarf etti. iki sıfırdan maçı döndürebilmek adına <clears throat> bir önceki hafta Başakşehir'e karşı üç sıfırdan üç üçe gelmişti. Ben geçen hafta Spor Toto tahmininde o bir defa olur bir daha olmaz demiştim. Ki olmadı da zaten. on kişilik takıma dahi psikolojik olarak o kadar yıpranmış takıma dahi pozisyonlar da buldu. Ama bir türlü topu içeri sokamadılar. Evet, Altay'ın da performansı vardı. Ama ne olursa olsun on kişilik takıma Denizlispor golü atamadı. Yani Denizlispor'un oyun formatı, oyuncu kalitesi, hoca tercihi bana göre bu ligin altında. Eğer bu maçta sürpriz çıkacaksa bana göre maksimum sıfır tercihi çıkar. E, bütçesi olanlar sıfır dahil edebilir. Ama biz doksan altı lirada kuponumuzu sabitlediğimiz için maç sonu biri sizlere önermek istiyorum. Hatay Karagümrük maçına geçelim. E, Hatay sezon başından beri tek oyun planı var. Geçen hafta bunu Galatasaray maçını yorumlarken Spor Toto'da size anlatmıştım detaylı şekilde. Geçen hafta takip edenler zaten mutlaka Hatay hakkındaki görüşlerimi biliyorlardır. Dün sürpriz bir galibiyet aldı bana göre. Yani şöyle, aslında sürpriz değil kazanması. Çünkü rakip Erzurumspor'du. Erzurum'a gelince Erzurum'u da detaylı konuşuruz. üç gol birden atması Hatay adına sürprizdi. Dün üç sıfır Erzurum'u yendi. Ben bir daha bir maçta üç tane gol ne zaman atar Hatay? İnanın bilmiyorum. Çünkü sezon başına ilk defa üç gol bulmayı başardılar. Ben Hatay'ın oyun planının çok fazla içerik üretmediğini düşünüyorum. Oyun şablonlarının çok kısıtlı olduğunu düşünüyorum. Diğer tarafta Karagümrük bana göre eli ayağı düzgün takımlardan bir tanesi. Bu maçta eğer sürpriz olacaksa bana göre maçın sürprizi sıfır olur. Çünkü ne olur? Karagümrük Hatay'ı açamaz. Açamazsa maç sıfıra kilitlenir. Ama eğer Karagümrük Hatay'ı açarsa Hatay biraz daha önde oynamaya başlar ve Karagümrük'ün daha rahat bir galibiyeti olur diye düşünüyorum ben. Ama e, sıfır ya da iki tercih sanki bu maçın ideal gibi görünüyor. Bana göre her ne kadar oynanma oranları şu an Hatay'a daha fazla olsa da Spor Toto'da bana göre Hatay'ın kazanması sürpriz olur. Kaldı ki hafta içi e, bir maçtan çıktı. Biraz daha yorgunluk belirtileri olabilir. Ben sıfır ya da iki tercihini size önermek istiyorum. Çaykur Rize Göztepe maçı haftanın zor maçlarından bir tanesi. Ama ben bunu tek tercihle geçmek istiyorum. Hem e, Toto fiyatını sabitlemek adına hem de başka yerlere çift tercih verebilmek adına.
Biraz riskli bir tercih olacak. İmkanı olanlar varsa üç tercihi birden kapatabilirler. Ama ben e, burada Çaykur Rize galibiyetini önermek istiyorum sizlere. Göztepe iyi bir performans yakaladı. Uzun zamandan beri mağlup olmuyorlar. E, sadece tek mağlubiyetleri var ligde. O da Fenerbahçe'ye karşı ki üç ikiden sonra Fenerbahçe maçını hatırlayın. üç ikiden sonra üç üçü bile bulabilir. Çünkü Fenerbahçe panik yapmıştı o hafta. Ama e, Göztepe'nin uzun soluklu galibiyet serisi bu maçta son bulabilir. Çünkü şöyle, Çaykur Rizespor e, dengesiz bir takım. Ligin başında kötü performans sergilemiş. Ondan sonra üç dört hafta biraz toparladı. Kadro kalitesinin burada çok büyük etkisi var. Çünkü ben Thomas'ı beğenen birisi değilim. Thomas'ın teknik direktörlüğünü e, bence Süper Lig seviyesinde olmadığını düşünüyorum. Ama kadro kalitesiyle bazı maçları alabiliyorlar. Bu maç o maçlardan bir tanesi olabilir. Çünkü iki haftadan beri mağlup oluyorlar. Önce Galatasaray'a, geçen haftada e, deplasmanda mağlup oldular Fatih Karagümrük'e. Ben Göztepe'nin uygun bir rakip olduğunu düşünüyorum. Çünkü şöyle, Göztepe deplasmanlarda özellikle beraberliği oynayan bir takım. E, çok gömülürse Rize'nin e, defansı, Göztepe defansını açacak oyuncuları var. Geçen hafta Boldrin yoktu. Onun eksikliğini de biraz hissettiler. Bu hafta Boldrin dönecek. E, Remy biraz daha form tutmaya başladı. Bildiğiniz gibi Galatasaray maçının son dakikasında oyuna girmişti. Bir sakatlığı vardı. Ama e, bu hafta o da sahada olacak. Ben Rize'nin bir şekilde Göztepe'yi açacağını düşünüyorum. Ondan dolayı da Çaykur Rize galibiyetini risk alarak sizlere önermek istiyorum. Ankaragücü Konyaspor maçı. E, sürpriz olabilecek maçlardan bir tanesi diye düşünüyorum. Ben Konya'nın iyi bir performansı var. Fenerbahçe maçından başlayarak arada tökezledi. Ama yine de e, ne yaptığını bilen takımlardan bir tanesi. Biraz önce Thomas için beğenmiyorum demiştim. E, Süper Lig'e yakışmıyor. Ya Süper Lig seviyesinde değil demiştim. Yakışmıyor demek haddime değil. E, ama Konya'nın başında İsmail Kartal bana göre iyi oynatan hocalardan bir tanesi. Bu zamana kadar e, çok fazla ismi duyulmamış olabilir ama Fenerbahçe'de yaptıkları bana göre gerçekten çok iyiydi. O sene eğer Rize dönüşünde e, Fenerbahçe otobüs kurşunlanmasaydı belki de İsmail Kartal şampiyon hocalardan bir tanesi olabilirdi. Ben oynattığı oyunu beğeniyorum. Oyunun iki yönünü de oynayabilen bir hocalardan bir tanesi. Ama e, belli bir galibiyet serisi alan takımlarda mutlaka bir tökezleme oluyor. Özellikle bu Anadolu Kulübü ise üç dört haftalık seri galibiyetlerden sonra bir tökezleme haftası oluyor. Bu o olabilir. Diğer tarafta da Ankaragücü artık e, paraşütsüz dibe doğru gitmeye devam ediyor. Bunu bir şekilde dur demesi lazım. Eğer bu hafta e, Konya karşısında aşağı yukarı denk kendi kalibresinde olan bir takım e, bu hafta da galip gelemezse artık Ankaragücü'nün işi biraz daha zora girecek diye düşünüyorum. Ben ondan dolayı bir ya da sıfır tercihini sizlere önermek istiyorum. Bütçesi olanlar direkt bir de alabilir ama çok riskli olur. bir ya da sıfır ideal tercihtir gibi geliyor. Konya kazanabilir mi? Evet kazanabilir. Zaten maçın favorisi. Ama ben bir ya da sıfır tercihini size önermek istiyorum. Biraz önce anlattığım sebeplerden dolayı.
Erzurumspor Gençler Birliği. Biraz önce e, küçük değinmiştim. Biraz daha şimdi açalım Erzurum'da Hüseyin Cimşir olayı. Hüseyin Cimşir göreve geldi. İlk hafta ben e, Erzurum'un kazanamayacağını, aslında teknik direktör değişikliklerinin takıma olumlu bir hava getirebileceğini, fakat ben Hüseyin Cimşir'de böyle bir olayın olmayacağını söylemiştim ki nitekim ilk hafta mağlup oldu. Kaldı ki e, hafta içi de Hatay'dan üç gol birden yediler. Ben e, Hüseyin Cimşir'in iyi bir hoca olduğunu düşünmüyorum açıkçası. E, biraz önce Thomas için bahsettiklerimi Hüseyin Cimşir için de söyleyebilirim. Bana göre Süper Lig hocası değil. Hasbelkader Trabzonspor'u çalıştırdı. Ama ben bundan daha öteye gideceğini, daha üst bir seviyeye, bir üst klasman hoca olacağını düşünmüyorum. Ki nitekim Erzurum'a iki haftada bir şey katamadı. Zaten ilk hafta bir şey katacağını çok düşünmemiştik. Zaman da süreç de kısıtlıydı. Ama bazı hocalar vardır, takıma geldiği zaman etki yapar. Mesela Samet Aybaba bunlardan bir tanesidir ki Kayseri'ye geldiği ilk haftadan itibaren biz Kayseri'ye bahis de almaya başladık ki aldığımız bahislerde bizi hiç yanıltmadı Kayseri. Ama Erzurum öyle bir takım değil. Oyuncuları çok kötü değil ama hoca faktörü bana göre etkili. Yine de her şeye rağmen bu kadar e, kötü anlattım. Ama burada Gençler Birliği galibiyeti de veremem. Sebebi şu: Gençler Birliği de e, kısıtlı kadrosuyla bir şeyler yapmaya çalışan bir takım. Hamza Hamzaoğlu kötü bir hoca değil ama elit bir hoca mı? O da değil. O da hasbelkader Galatasaray'da çalışmasının meyvelerini topladı açıkçası. E, Gençler Birliği Stancu yokken daha stabil, daha e, ne yaptığı öngörülebilen bir takım ama Stancu işleri biraz değiştiriyor. Top ayağına aldığında hem hücumda takıma yön verebiliyor hem de gol vuruşları olan bir oyuncu. Stancu'nun olması etki. Bana göre maç sıfır kokuyor. Yani sanki iki tarafında birbirine gol atamayacak. Çünkü Gençler Birliği oradan bir puana sevinir mi? Bana göre sevinir. Erzurum deplasmanından bir puanla dönmek onlar adına iyi olabilir ki geçen hafta Alanya'yı yenerek özgüven tazelediler. İki haftada dört puan onlar için bana göre uygun, ideal bir orandır, e, puandır. Diğer taraftan Erzurum'da artık en azından iki haftalık mağlubiyet serisinin üstüne bu hafta bir yenilmeyeyim, bir oyunu tutayım havası olabilir. Eğer haldır uldur saldırırsa Gençler Birliği'nin üstüne arkadaki açık alanlarda Gençler Birliği golü bulabilir. Ben ondan dolayı bir sıfır ihtimalini düşünüyorum. Bütçeyi sabitlemek adına da sıfır en uygun tercih gibi geldi. Dileyen aklına yatan hangi tarafa yakınsa o taraf tercihini tabii ki kuponuna dahil edebilir. Sivas Spor Antalya Spor maçı. Bana göre Sivas'ın kazanması gereken bir maç. Kazanacaktır da bence. Ama Spor Toto'da bir sıfır tercihini de yanına dahil etmek lazım. Antalya Spor Ersun Yanal geldiğinden beri bir ivme yakaladı, puan topladı. Ama ben oynadığı oyunu çok beğenmiyorum. Sivas daha derli toplu bir oyun. Sivas'ın tek handikapı yoğun fikstürü oldu. Hem de aynı süreçte yoğun fikstürden geçerken bir de üst üste sakatlıklar ve Covid, Covid'e yakalanan oyuncular maalesef takım dengesini biraz bozmuş bulundu. Ben Sivas'ın kazanacağını düşünüyorum. Ama isteyen arkadaşlarım sıfırı da kuponuna dahil edebilir. Ben bir ya da sıfırı sizlere öneriyorum. Kupona da o şekilde dahil ettim. doksan altı liralık kuponda bir ve sıfır olarak sizlere öneriyorum.
Türkiye Ligi'ni bitirdik ve artık yurt dışı maçlarına geldik. Union Berlin Bayern Münih maçı. Ben bu maçta tek tercih olarak Bayern Münih tercihini size önermek istiyorum. Sürpriz çıkabilir mi? Çıkabilirdi. Ee, ta ki geçen hafta Max Kruse sakatlanana kadar. Çünkü Max Kruse gittiğinden beri Union Berlin'in her şeyi oldu diyebiliriz. Fenerbahçe'de gösteremediği performansı tekrar Almanya'ya dönünce kendini buldu. Tabii orada biraz daha şartlar değişik. Biraz daha rahat bırakıyorlar oyuncuyu. O da sağ dışını kendine ayırmış ve sağ içinde oldukça e, takımın odaklanmaya çalışıyor. Bunun meyvelerini de topladı Union Berlin açıkçası. Zaten hedeflediğinden şu an çok daha fazla puan kazandı. Bu hafta Bayern Münih karşısında sürpriz yapabilirler mi? Bana göre zor. Max Kruse olsaydı bir beraberlik ihtimali düşünebilirdim ama bence geçen hafta da Leipzig'i yenemeyen Bayern Münih'in bu hafta hata yapacağını düşünmüyorum. Her ne kadar oynanma oranı çok yüksek olsa da ben yine bu maçtan çok sürpriz beklemiyorum. Manchester United, Manchester City. Aslında üzerinde çok uzun konuşmaya gerek yok. Bu bir derbi. bir sıfır iki deyip kenara çekilmek istiyorum. Fenerbahçe Beşiktaş maçında da aynı şeyleri söylemiştim. Ama bütçeden dolayı ben orada direkt bir tercihini önermiştim sizlere. iki oldu ki o hafta bir buçuk milyon verdi Spor Toto. Ben bu derbilere hiç girmek istemiyorum. O yüzden bir sıfır iki tercihini sizlere önermek istiyorum. Everton Chelsea maçı haftanın güzel keyifli maçlarından bir tanesi. Everton dengesiz bir takım. Bunu kabullenmek lazım. Bazen iki üç haftalık galibiyet serisi alıyor. Bazen birkaç hafta tökezleyebiliyor. Ama bu maç biraz daha vitrin maçı olduğu için, Chelsea bir takım olduğu için, Ancelotti de Chelsea'de dönem daha önce çalıştığı için biraz daha maça odaklanacaktır. Oyuncu kaliteleri arasında evet farklar var. Chelsea'nin çok daha iyi bir kadrosu var. Ama Ancelotti'nin de ben bir sürpriz yapabileceğini düşünüyorum. Ondan dolayı Everton Chelsea maçına sıfır ya da iki tercihini sizlere önermek istiyorum. Son maçımız Barcelona Levante maçı. Barcelona geçen hafta Cadiz'e mağlup oldu ve hafta içi Şampiyonlar Ligi'nde Juventus'a üç sıfır mağlup oldu. Barcelona'da işler iyi gitmiyor. Ee, sezon başında bildiğiniz gibi Messi'nin gidip gelme olayı vardı. Gitmek istedi, kulüp bırakmadı. Bırakmadı ama hali ortada. Hem e, takıma faydası olmuyor, hem e, aklen ruhen maalesef sahada değil. E, izlediğimiz eski Messi'den artık uzak. Ama yine de her şeye rağmen e, geçen hafta Cadiz'e mağlup olmuş. Hafta içi Şampiyonlar Ligi'nde Juventus'a, Ronaldo'lu Juventus'a, bunu ayrıca belirtmek lazım tabii ki. Ronaldo Juventus'a mağlup olmuş bir Barcelona'nın artık Levante karşısında galip gelmesini düşünüyorum. Onun için tercih kuponlara bir tercihini size önermek istiyorum. Uzun uzun biraz daha detaylı sizlere tek tek maçları yorumladım, anlattım. Kafanıza yatanları mutlaka kuponunuza değerlendirirsiniz. Sizler de kendi düşüncelerinizi mutlaka harmanlarsınız. Ben tekrar kuponu doksan altı liralık kuponu topluyorum sizler için. Alanya Beşiktaş bir ya da sıfır, Fenerbahçe Malatya Spor bir, Başakşehir Gaziantep bir ya da sıfır, Kayseri Trabzonspor sıfır, Kasımpaşa Gençler Birliği bir, Hatay Spor Karagümrük sıfır ya da iki, Çaykur Rize Göztepe maç sonu bir, Ankara Gücü Konyaspor bir ya da sıfır, Erzurum Gençler Birliği direkt tek tercih maç sonu sıfır, Sivas Antalya Spor bir ya da sıfır, Union Berlin Bayern Münih iki, Manchester United Manchester City bir sıfır iki kapalı tercih. Everton Chelsea sıfır ya da iki, Barcelona Levante maç sonu bir. E, toplamda doksan altılık bir kupon yapıyor. Ama sadece kuponun son tarafını dinlemeyin lütfen. E, tek tek maçları yorum kısmında dinlerseniz aklınıza yatanları, çünkü bazılarına bütçeden dolayı ben tek tercih yaptım. E, alternatif tercihler de sundum. Alternatif sunduğum maçları da bazılarını tek tercih olarak sundum. Sizler içinden aklınıza yatanınızı kendi bilgilerinizle harmanlayıp kuponunuza dahil edebilirsiniz. E, bana göre keyifli bir Spor Toto oldu. Ama bu hafta sürprizlere açık. İlk bakışta çok basit gibi geliyor ama işin içine girince biraz daha karışık olduğunu sizler de zaten göreceksiniz. Yarın yine bu kanalda Cuma günü, Cumartesi ve Pazar e, iddaa tahminleriyle sizlerle birlikte olacağız. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.